Hadi efendim, yağmur falan yağmadan çektirelim şunu.
Sandalye bekliyoruz efendim. Gitti gelemedi Allah'ın cezası.
Bitti mi kızım, çekildi mi?
Sandalye bekliyoruz anneciğim, aramıza oturtacağız sizi.
Buyurun.
Aa geldi geldi.
Buyurun.
Hah! Neredesin Allah'ın cezası? Bak kadıncağız neredeyse düştü düşecek.
Buyurun.
Oturun anneciğim.
Otursun teyzem. Ana kraliçeler gibi şöyle.
Cafer, niye giydin onları şimdi?
İmaj efendim. Şöyle cilalı boyalı poz verelim. Gülsüm gel.
Hayır efendim. Bu aile fotoğrafı. Ben, kayınvalidem ve karım. Başkası yok bu resimde.
Bir de tontoşumuz.
Şöyle son icraatımızın önünde göğsümüzü gere gere.
Ne olur efendim? Biz de şöyle kıyısından göğsümüzü gersek.
Dur dur.
Hayır dedim. Geç şöyle geç.
Dur dur dur.
Aman yedik sanki be. Veririz parasını neyse üstümüze düşen.
Hayır dedim. Uzaklaşın iyice uzaklaşın.
Şu çocukların hevesini kırma bari.
Hayır kızım, Sabri Bey bir kere hayır dedi, aile fotoğrafı.
Ailenizi sevsinler.
Gel bakayım buraya sen. Şu ceketi çıkarıp montu mu giysem efendim?
İyi olur Sabri Bey. Ne bu böyle? Kepinizi de giyin.
Çıkar şunu.
Buyurun.
Şunu da tut. Yepyeni vallahi ne diye verdiysek.
Bir şey verdi gözü kaldı adamın üstünde.
Ver şu şapkayı da.
Böyle olacak işte efendim. Vallahi 10 yaş gençleştiriyor sizi.
Maşallah.
Hadi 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 hadi. Hadi efendim biz hazırız.
Hadi.
Şöyle üçümüz geride apartman. Bunlar görünmüyor inşallah değil mi? Evladım uzaklara uzaklara.
Aman gel be, başını yesin fotoğrafı.
He, süsünü bozduk.
Bitti mi evladım?
Hayır efendim şimdi çekiliyor.
Oturun anneciğim.
Oraya bakın efendim oraya. Gülümseyerek.
Çatlasın düşmanlarımız.
Cafer!
Atla. Aman efendim ne yapıyorsunuz? Duvarlar çizilecek. Sepet sallamak yasak.
Bir dakika Cemil abi. Fotoğraf çekiliyor. Çek sepetini.
Fotoğraf mı? Bizi de alır mı? Sevim koş! Sabri Beyler fotoğraf çektiriyor.
Ne söyledim be adam? Tamam. Eğlence çıktı millete.
Baykuş poz verecek o da oradan.
Hop bekleyin bizi. Sevim koş!
Bekliyoruz efendim bekliyoruz. Almaz orayı nasıl olsa. Hadi efendim verelim biz pozumuzu.
Bak onların çıkmasına izin veriyor Gül.
Domuz.
Hor görüyor bizi tabii. Çektirir mi kapıcıyla?
Sevim koş, çekiliyor.
Ay saçım başım da böyle dağınık.
Olsun. Böyle daha güzelsin. Gel yanıma.
Hayırlı olsun.
Sağ olun efendim. Hasbinallah. Bir saattir bir fotoğrafı çektiremedik.
Üşütecek annem vallahi. Hadi ama efendim.
Hadi hadi. Keyfimden vakit geçirmiyorum burada efendim.
Ay.
Ha Sevim Hanım. Hazır sizi görmüşken hatırlatayım. Boya hesabını hazırladım.
Ay ödeyeceğiz ödeyeceğiz tamam. Çekiyor musunuz?
Çekiliyor efendim, çekiliyor, bozmayın.
Çekiliyor Sevim, sarıl bana, hatıra bu.
Teşekkür ederiz. Hadi bakalım Cemil iş başına.
Aman hoş hoş.
Hay patla inşallah.
Ah, niye patlıyor efendim? Ne yaptı şimdi hayvan size? Allah Allah.
Daha ne yapacak efendim? Fotoğrafçı getirdik, poz veriyoruz şurada.
Güzel efendim. Biz de çişe gidiyoruz şuradan. Size bir zararımız yok.
Saygılı olalım lütfen.
Buyurun efendim, çektirin fotoğrafınızı, bekliyorum.
Olmaz efendim. Böyle yanımızdayken nasıl çektiririz?
Gel böyle madam gel.
Oh.
Kıskançlıktan yapıyor efendim. İcraatımızı kıskançlıktan.
Öyle efendim, Alaman bozuntuları.
Laflarınıza dikkat edin Sabri Bey, vallahi çok fena olur. Alman bozuntusu yok sizin karşınızda. Türk vatandaşıyız biz.
Gel buraya madam sen gel. Gel.
Çektiler mi kızım? Hadi sıkıldım.
Aman bozmayın efendim, bozmayın.
Oturun anneciğim, şimdi çekiliyor.
Kadına fenalık geldi efendim, ne yapsın? Biri sepet sallar, öbürünün köpeği hev hev.
Bu da mı kabahat efendim?
Evet efendim, başımız şişti.
Ah.
Söyler misiniz lütfen şuna sussun?
Hiç böyle şey duymadım. Fotoğraf bu. Köpeğin sesi de mi çıkacak?
He bırak Allah aşkına madam. Bir apartman boyattık kafayı yedi adam. Gel boş ver.
Sabahtan beri kırmadığı kalp kalmadı domuzun.
Hadi efendim çektirelim şu fotoğrafı bir an önce. Efendim sizi de beklettik biraz, kusura bakmayın.
Hadi hadi anneciğim, bitiyor. Gülümseyerek bakın oraya.
Aman efendim aman. Yüzünüzden tebessüm eksik olmasın. Ha Cafer!
Buyurun.
Boya parasını en geç yarın akşama kadar istiyoruz.
Aa.
Hanımefendiye haber ver.
Baş üstüne. Duydun mu madam?
Duyduk efendim. Kaçmıyoruz. Davut Usta verecek bu akşam.
Duydun mu Sabri Bey?
Duyduk duyduk. Lütfediyor sanki hanımefendi. Çalıma bak. Peşin para verdik, boyattık. Kimsenin eli cebine gitmiyor ki bu apartmanda akrep var.
Nakom.
Anneme de bana da fenalık geldi efendim. Bırakın şu boya parasını da çektireceksek çektirelim şunu.
Özür dilerim efendim. Cafer!
Anam katil. Buyurun.
Gel koçum.
Bir sen eksiksin Allah'ın cezası.
Buyurun.
Maşallah efendim, pek şıksınız bugün.
Şık olmak zorundayız bugünlerde komşum. Yeni eserimiz üzerinde hassas bir çalışma yapıyorum da.
Ne güzel efendim, ne güzel. Hayırlı olsun.
Evelallah, sen de çekmişsin yeni imajını. Hayrola, bir durum mu var?
Fotoğraf çektiriyoruz da efendim. Şöyle yeni boyanmış apartmanımızın önünde.
Helal olsun komşum. Vatandaşın gönlünü fethettin. Çektir. Yenge hanım, hürmetler.
İyi günler efendim.
Vay teyzeciğim, sen de mi fotoğraf çektiriyorsun? Öpeyim elini.
Berhudar ol evladım. Nereye götürüyorsun hayvanı? Adağın mı var?
Var teyzeciğim. Senin hayır duanla şu eserimizin işini bir bitirsek bu akşam.
Hadi inşallah.
Büyüdü efendim küçük bey maşallah.
Ellerinden öpen amcası. Canavar. Sen o rakipleriyle kapıştığı zaman göreceksin. Kırt kırt.
Ah canım, prenslerin prensi.
Çektiler mi Ayla?
Çekiliyor, çekiliyor anneciğim. Hadi ama efendim, kadıncağız düşecek, bir tarafını kıracak.
Efendim, müsaadenizle büyük hanımın sabrı tükendi. Üşütebilir, çektirelim şu fotoğrafı.
Buyur komşum. Yalnız ellerini oynatmadan.
Pardon efendim.
Ha, biz de şöyle bir kenarda duralım. Hazır prens kucağımızdayken.
Yakışır, buyurun.
Buyurun efendim.
Prens, fotoğraf çektiriyoruz teyzelerle. <laughs>
Anneciğim oraya bakın.
Gülümseyin efendim, gülümseyin ama.
Ne olur biz de şurada bir köşede dursak be. Heveslendi çocuklar.
Ha, sevaptır. Hatıra. Apartman hatırası.
Gel kızım gel.
Hayır efendim. Ne münasebet.
İyi artık kapıcılarla.
Ne olur yenge? Sosyeteniz mi bozuluyor?
Ha, yedik sanki.
Sosyete meselesi değil de efendim.
Sabah sabah gıcık etme vatandaşı. Oynatma şu ellerinde. Gel kızım.
Gül gel.
Allah razı olsun.
O kadar. Bakın oraya. Vatandaş bir resim de çektiremeyecek mi?
He. Zaten enflasyondan gebermiş.
Fazla konuşma sen.
Sen fazla konuşma komşu. Ellerine dikkat. Çek koçum.
Buyurun.
Ha efendim, sırası değil ama unutmadan söyleyeyim. Boya hesabını çıkardık.
Oraya bakın komşu. Oraya bak. Ellerini oynatma. Veririz.
Pardon efendim.
Dikkat!
Gül dikkat, kımıldama. Oraya bak kızım, oraya.
İşte bu kadar. Vatandaşa bir
Var kızın da oğlana bir zaafı herhalde Nazan.
Herhalde.
Oh, şu da bitti ya çok şükür.
Ay gönül bu demişler. Kime konacağı belli olmaz.
Hadi mantıcıya götüreyim buradan çıkınca sizi.
Aa, bir o eksik.
Vallahi şurada açılmış. Ev mantısı gibi.
Yapma Mine.
Ne dersin anne? Seversin sen.
Dur bakalım şu da bitsin hayırlısıyla.
Durgunsun birader. Hayrola?
Düşünüyorum abicim. Serpil canımı sıkıyor.
Gene kavga mı ettiniz?
Yok canım abicim, kavga yok da Çorlu'ya tayini çıktı.
Gidecek mi?
Rapor aldı, sallıyor. Bir türlü emekliliğe karar veremedi. Bas diyorum istifayı, tak!
Tak birader. Çekilir mi bu yaştan sonra?
Anlatamıyoruz ki canım abicim. Alsa şu ikramiyesini tak, hepimiz rahatlayacağız.
Senden çekiniyor birader. Bak sana söyleyeyim.
Benden çekinecek ne var abicim, aşk olsun. Ben onun kocasıyım ya.
Tak. Götüreceksin ikramiyeyi birader. <laughs>
Olur mu Yavuz abicim, o bizim istikbalimiz. Biricik kızımın ölüsünü öpeyim öyle bir niyetim varsa.
Yemin etme birader. Yemin yok. Konuşacağım ben yengeyle. Alsın emekli ikramiyesini bana getirsin.
Getirsin abicim, tak. Her şeyimiz sana emanet zaten.
Tak birader. Öyle olacak. İş kurmak, kumar oynamak yok o parayla.
Yok canım abicim, tak. Şu nimet çarpsın ki kuruşuna el sürersem ya.
Yemin yok birader. Şimdi ben çarpacağım ha.
Yok abicim.
Ne diyor yenge? Gıcık mı gazino muhabbetlerimize?
Olur mu abi, iş bu. Ne diyecek? Böyle zamanlarda yanında kardeşin olmayacak da kim olacak? <laughs>
Ayırttın masamızı.
Tak en önde canım abicim. Çiçeğin üstünde, eserin karşında.
Eser de eser ha. Bakalım mesajımızı bu gece yanıtlayacak mı?
Bu gece değilse yarın gece. Tak sen o işi kardeşine bırak.
Geldi Cafer'in adamı.
Geldi de abi, bu oğlanı pek gözüm tutmadı.
Nedir? Hayrola birader? Bir yaramazlık mı var?
Var abi, kazıklıyor Cafer'i.
Ha, bak sen şu penguene.
Öpeyim ağam.
Gel bakalım.
Bitirdin mi malı?
Bitti ağam sayenizde.
Oh, götürdün malı ha.
Bir kusurumuz mu oldu?
Oldu tak. Karşılaştırdım hesapları. Niye böyle yapıyorsun, ayıp değil mi?
Vallahi bir şey yapmadım Sedat Bey.
Yemin etme. Vatandaşa kelek yok. Bakmış hesaba birader.
Utanmıyor musun sen ortağına kazık atmaya böyle?
Penguen, doğrarım şerefsizim. Biz o malı ona veriyoruz, tamam mı?
Tamam efendim. Ah!
Ah yok!
Bir daha görmeyeceğim tak. Adım attırmam buraya şerefsizim.
Tamam efendim.
Yakarım. Vatandaşa öyle kelek yok. Temiz eller operasyonu.
Ah! Temiz vallahi çok şükür efendim.
Yemi yok. Bundan sonra hesaplar açık olacak. Tamam mı? Vatandaş görecek. Şeffaf.
Kızdırma Yavuz abimi, tamam mı? Yemin yok tak.
Dikkat et tertip, leke yapar.
Yapsın. Anne bir atar otomatiğe. Vışt 2 dakikada.
Şunları da ne severim.
Ben de severim Dilek. Tatlı tatlı.
Yemesi güç ama.
Ben ayıklarım sana Dilek.
Halis telefon.
Boş ver çalsın. Narımızı yiyoruz şurada.
Müşteri olabilir ama tertip, bak şuna.
Bana ne? Bıktım müşteriden. Ne güzel konuşuyoruz şurada.
Ben bakayım.
Bakma çalsın. Bıktım devamlı iş iş. Otur ne güzel narımızı yiyoruz şurada.
Önemli bir şey olabilir ama tertip.
Olsun. Biz de o kadar çok para kazanmayalım. Durdu zaten.
Durdu. Kimdi acaba?
Aman kimse kim. Münasebetsiz müşteriler. Sen narını ye yumuşak yumuşak.
Sağ ol.
Bir şey değil Dilek. Her zaman alırım ben. Ne güzel böyle oturur seninle karşılıklı.
Bak yine çalıyor.
Çalsın bırak.
Olmaz ama tertip.
Hatırım için.
Söyleyeceğim babana.
Söyle ben de söylerim.
Ne söyleyeceksin?
Ne güzel böyle baş başa nar yedik derim.
Tertip sen uzattın ha.
Şaka şaka. Kesildi zaten.
Hoşlanmıyorum bu şakalardan.
Ne yaptım şimdi Dilek?
Tertip biz geldik.
Babanlar geldi.
Ne yapayım geldilerse?
Amcamın eli ağır, yardım etsene.
Ne bakıyorsun yüzümüze Dumkov? Söylemek mi lazım?
Bağırtmasana amcamı.
Halt konuşma sen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Hoş bulduk.
Önüne bak sen. Doğru içeri.
Al. Güzel konuş büyüklerinle. Zaten yorulduk öldük. Arayan var mı?
Yok baba kimse aramadı.
Annen?
O da aramadı.
Allah Allah. Küstü mü bu kadın bize iyice? Eskiden dükkana gelirdi, yemek getirirdi, bir uğrardı.
Küstü baba evet. Sen küstürdün.
Sus! Aptal aptal konuşma bir şey biliyormuş gibi.
Biliyorum evet.
Karışma sen amcamların işine tertip.
Sen de karışma Dumkov. Bunlar karı koca arasındaki şeyler.
Duydun mu Dumkov? O onun karısı. Küserler öpüşürler. Kimse karışamaz.
Ha ne dedin? Patlatırım ben seni.
Telefon babacığım.
Duyduk. Alo? Buyurun efendim. Ne zaman? Buradaydık efendim. Nasıl olur efendim? Çocuk burada telefonunuzu bekliyor. Arıza mı vardı acaba? Allah Allah. Ben de yalan söylemiyorum efendim.
Bir yanlışlık olacak. Çalsa niye açmasın çocuk? Çalmadı diyor.
Çaldı baba.
Ne dedin? Bir dakika efendim, eşurlu girişi. Çaldı mı?
Çaldı iki defa. Biz de nar yiyorduk Dilek'le. Yumuşak yumuşak.
İyi, amca ne dedi?
Tüh! Ah! Özür dilerim beyefendi. Çalmış efendim. Çocuk açmamış. Hemen geliyorum efendim, hemen. Oğlum sen benim başımın belası mısın?
Amca kaçıyor.
Gel buraya!
Kızıllar. Sesini duyar duymaz balkonlara koşuyorsunuz artık.
Ne münasebet efendim, apartman meseleleri.
Apartman meseleleri. 2 saattir burun buruna balkon sefası. Donduk burada.
Resim istedi Türkan Hanım.
İmzalayın verin efendim. Üstüne de bir öpücük kondurun. Bir de kalp resmi çizin.
Saçmalamayın efendim. Cafer'lerin çocuklarını konuştuk.
Çocuk mu dedi kızım?
Evet anneciğim. Cafer Beylerin çocukları.
Siz de bir çocuk yapın be evladım. İstemiyor mu Sabri Bey?
Ne bileyim anneciğim, ona sorun.
İstiyordu efendim. Durumumuz müsait değil. Tövbe estağfurullah.
Çek elini iblis, yeter. Ellemesin öyle mıncık mıncık. Aman yarabbi, kıracağım boynuzunu tövbe.
Ne oluyor Halil Bey? Aa, aşk olsun. Öyle camlara falan vurmalar. Rezil ettin beni.
Sen beni rezil ettin. Gelmeyeceksin bir daha berbere. Mıncık mıncık.
Ne mıncıklaması ayol? Tarıyor adam saçımı.
Taramasın istemez. Kırarım boynuzunu.
Ay ondan mı kıskandın beni şimdi?
Kıskanırım. Sulu sulu öpücük atmalar kadın gibi.
Ne yabani adamsın sen ayol. Aa, ayağıyla mı tarayacak adam saçımı? Eliyle işte şöyle şöyle tarıyor.
Yapmasın. Bin. Berber yok bundan sonra.
Allah Allah. Kıskanç erkek.
Kızım ağlama kızım. Başı şişti milletin. İçeride hasta var, kovulacağız ha.
Ağlama kızım, başımız şişti.
Sus sen, babası mısın?
Cafer aç. Geldi Alaman bozuntuları, makbuzu unutma.
Baş üstüne. Buyurun.
İyi akşamlar gözüm.
İyi akşamlar Cafer amca.
İyi akşamlar.
Gıtırağımıt maşık.
Şunu da Sabri Bey rica etti.
Bu ne gözüm?
Boya borcunuz.
Veririz gözüm. Öldük geberdik. Dur bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Halis getirir.
Geberdik Cafer amca. Devamlı iş iş.
Yürü hayırsız. Sanki bir iş yapmış gibi. Tek tek çık şu basamakları.
Ne diyor?
Gönderecek şimdi.
İyi. Nasıl oldu?
Geçmiş olsun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kızlar ne olacak Gül? Canım sıkılıyor vallahi.
Uf, benim sıkılmıyor mu?
Türkan Hanım bir haşladı ki.
Beni de haşladı şimdi. Cahillik.
Bak işine hadi bak. Kızım. Yine ne oldu?
Kızım yine ne oldu?
Sus. Benim onun babası.
Cafer amca getirdim parayı.
Ona ver aslanım. Çal kapıyı.
Çaldım amca. Teyzem yemek pişiriyor galiba.
Evet.
Teyzeciğim iyi akşamlar.
Niye geldin?
Boya parası getirdim, öpeyim.
Aa, aa! Bırak beni sapık.
Aa!
Ay, çok teşekkür ederim teyzeciğim.
Ay, Cafer Bey koş.
Bırak aslanım, tamam bir kere öptün işte. Şşt. Hop,
Sabri Bey koşun, sarıldı, bırakmıyor sapık.
Bırak, bırak sapık. Bırak dedim. Bak vallahi polis çağırırım sapık.
Size de çok teşekkür ederim amcacığım.
Aa, aa.